Diye üzülüyordum.
Abi sen beni boş ver, öldür bu şerefsizi.
Ben sen değilim. Gözümün önünde kardeşimi öldürmene izin vermem.
Nasıl yapacaksın onu ha? Bir, iki, üç kişisiniz.
Cabir, dilinden başlayarak bütün uzuvlarını ellerimle doğrayacağım.
Tabii beynin patlamazsa. Yeter ulan, sabrımı taşırdınız.
Mert, iyi misin oğlum? Mert! Mert dayan aslanım, alacağım seni.
Selamun aleyküm Cabir. Sana silah borcumu ödemeye geldim. Kolla kendini Ali Rıza. Sen bana lazımsın.
Ali Rıza'nın canını yaktık. Burak ayağımıza geldiğine göre Fuat'ın da canını yakabiliriz.
Halide bana yeşil ışık yaktı. Babasını da kurtarırsam artık benim önümde kimse duramaz. Bugün Burak Ersoylu'nun doğum günü. Kutlayın lan!
Mert! Mert dayan! Ali Rıza al kardeşini!
Al yardım!
İyi misin oğlum, iyi misin?
Abi, abi her şeyi mahvettin abi. Abi her şeyi mahvettin.
Yorma kendini, yorma. Yorma, kurtaracağım oğlum, dur. Dur. Gel. Dayan. Gel.
Ağam, mermimiz bitiyor. Biz de çıkalım.
Şimdi çıkarsak Cabir Burak'ı alır.
Daha iyi, iki beladan birden kurtuluruz.
Şimdi olmaz Sabri. O belayla biraz daha uğraşacağız.
Haşmet amca, iyi misin?
Çıkalım buradan Burak.
Cabir elimizi halletmeyelim mi?
Neyle halledeceksin Burak? Çık!
Kurşunları bitmiş.
Ağam, Burak'a engel olmayalım. Hadi.
Yakalayın hepsini! Haşmet kaçtı.
Koca Haşmet Gürkan tüyü dağ bölümü kokusunu alıp biz niye genç yaşımızda Azrail'le dans ediyoruz burada abi?
Haklısın Fiko, hiçbir şey diyemedim.
Abi, hal dengeyi düşün ya. Sen nişanlı adam sayılırsın. Yürü gidelim buradan ya.
Ulan Halide dedim. Can evimden vurdun beni. Aynı anda. Geri çekiliyoruz. Bir, iki, üç. Hadi.
Mert! Dayan aslanım dayan.
Aa, abi.
Dayan oğlum dayan.
Oğuz.
Ablacığım buyur.
Babam nerede?
Ee, abla.
Oğuz babam nerede? Dışarı mı çıktı, Ali Rıza'dan bir haber mi geldi?
Ablacığım vallahi benim bir bilgim yok.
Oğuz beni uğraştırma.
Kızım, Mert yok.
Oğuz.
Ablacığım Ali Rıza abinin kardeşi çıkınca babanız da Sabri abiyle birlikte peşinden gittiler.
Nereye gittiler evladım?
Bilmiyorum abla.
Siz telaşlanmayın. İçeri geçelim, ben babamı arayayım hadi.
Abi.
Mert. İyi olacaksın aslanım. Ben buradayım Mert, tamam mı?
Refik Hoca'ya haber verdiniz mi?
Verdik hocam, ameliyathanede hazırlanıyor.
Mert buradayım ben abicim, tamam mı? Mert.
Abi.
Yok, Sabri abiye de ulaşamıyorum. Baba. Baba iyi misin? Ne oldu?
İyiyim kızım, gayet iyiyim.
Haşmet Bey, Mert nerede?
Abisiyle.
Ali Rıza neredeler peki? Niye gelmediler?
Eh, hastanedeler.
Ne?
Hastanede mi?
Hiç telaşa mahal yok. İkisi de gayet iyi, merak etmeyin.
Hemen gidelim o zaman.
Ben de onun için geldim. Sizi alıp götüreceğim. Çocuklar hazırlık yapıyor. Birkaç dakikaya çıkarız.
Alo.
Halide benim Ali Rıza.
Ali Rıza, iyi misin?
Ali Rıza, iyi misin oğlum? Mert yanında mı?
Yanımda anne.
Neyi var? İyi mi peki?
Durumu iyi anne. Halide sizi getirsin. Endişeleneceğim bir şey yok. Ben yanındayım Mert'in.
Tamam, hemen geliyoruz oğlum.
Ağam, hazırız. Buyurun.
Emine?
Eh, biz çıkalım, onlara sonra haber veririz. Eşi de Aslı da yanında zaten.
Kim bu ya? Alo.
Ferit, herkes iyi mi?
Ha Ali Rıza. Biz çıktık mekandan, Hasan abiyi de aldık.
Beykoz sahildeki hastanedeyim. Mert yaralı, buraya gelin.
Ne diyorsun sen ya? İyi mi durumu?
İyi olacak Ferit.
Tamam, geliyoruz biz.
Ferit hayırdır oğlum, ne olmuş?
Ne olmuş oğlum?
Abi Mert'i vurmuşlar.
Ne? Mert'i mi vurmuşlar?
Nasıl? Bir dakika, Mert'in orada ne işi varmış? Ne alakası varmış?
Abi
Kim vurmuş oğlum, kim?
Bir iyi miymiş çocuk?
Abi bilmiyorum. Gidince öğreneceğiz. Fatih, Bas, Beykoz.
Hemşire hanım, kardeşim iyi mi?
Ameliyat devam ediyor. Bir şey söylemek için henüz çok erken.
En azından şu an nasıl onu söyleseniz.
Beklemeniz gerekiyor, üzgünüm.
Kardeşine ne güzel örnek olduğunu farkında mısın oğlum?
Abi müsaade et bundan sonra yanından ayrılmayayım.
Bundan sonra bizim için ayrılmak diye bir şey yok. Sırt sırta verip birlikte mücadele edeceğiz, tamam mı?
Sen arızasın. Şimdi canın acıyor. Biliyorum. Daha da acıyacak. Ama bu yüce amacımız için değmez mi Ali Rıza?
Ali Rıza Altay burada. Tek başına.
Abi Haşmet'in evine mi gidelim, Ali Rıza'nın hastanesine mi?
Kardeşinin durumuna bağlı. Eğer çocuk ölmemişse hastaneye geçmiş olsuna gideriz. Ölmüşse evlerine başsağlığına.
Anlaşıldı Rıfkı, anlaşıldı. Çıkabilirsin.
Ne olmuş?
Ne olacak? Hiçbir şey öğrenememiş.
Ben de Haşmet abi aradım durumları öğrenmek için. Ama cevap vermedi.
Ee, Cabir yer altında rahatlıkla hareket edebiliyordu tabii. Köstebek olmak kolay. Yer altında saklanırsın, kimseler sana ulaşamaz. Ama Cabir toprak altından kafasını çıkarmakla kalmadı, avlanmaya başladı. Köstebeğin bu halini gören tilki de boş durmayacak.
Selamlar efendim.
Burak, nedir bu Halide mevzusu?
Konu gene bana nasıl geldi ya? Ben bıraktığımda Cabir'di konu.
O konuda bir gelişme var mı?
Cabir. Az önce karşısındaydım. Birbirimize mermi ikram ettik.
Bize niye haber vermedin?
Ben çatışmanın ortasına düştüğümde Cabir neredeyse Haşmetli Ali Rıza'yı vuracaktı. Ben yetiştim. Kurtardım. Ha, o sırada size haber veremedim, kusura bakmayın. Merak etmeyin. Kurtardım. İkisi de sağ.
İkisi de umurumda değil. Cabir ne yaptı?
O elimden kurtuldu. Ama şimdilik. Müsaadenizle. Benim bir duş alıp kendime gelmem gerek. Barut kokusundan nefret ediyorum.
Haşmet abi bizden habersiz Cabir'le bu aralar çok sık görüşmeye başladı. Kavgaları bir pazarlık masasında karşılıklı oturmaya dönüşürse ben hiç şaşırmam.
Ee, her an her şey olabilir Mithat. Bilirsin, kurtlar puslu havayı sever. Haşmet de, Galip de, Şehmuz da eski kurttur. Puslu havada da kim kime sıkar, kim kime elini uzatır belli olmaz.
O zaman bizim bu havayı bir an önce dağıtmamız lazım. Cabir'in yaşadığı her gün konsorsiyumdaki çatlak daha da büyüyor.
O, oğlum.
Anne.
Oğlum Mert nasıl?
İyi anneciğim, endişelenecek bir şey yok.
Doğru söyle.
Gel.
Doğru söyle.
Gel. Annem doğruyu söylüyorum, iyi bir şey yok.
Ali Rıza.
Gerçekten inan bana bir şey yok. Şimdi doktorları çıkacak zaten.
Tamam.
Tamam mı? Sakin ol, bir şey yok.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
İyi olacak, merak etmeyin, endişelenmeyin.
İnşallah.
Mert'in çıkmasına neden müsaade ettiniz?
Cabir senin fotoğrafını gönderip tahrik edince delirdi. Tutamadık.
Ben size emanet etmiştim, yine de izin vermemeliydiniz. Beni bulmak için kardeşimin hayatını tehlikeye attınız.
Yok.